Sakarya'da 3 yıldır esnafım. Böyle bir şey ilk defa geldi başımıza. Bir abi içeride otururken ben işte geldi, kedi dedi elbiseyi götürüyor falan. Ya ilkten inanasım gelmedi aslında. Sonra kalktım dışarı baktığımda gerçekten kedi sürüklüyor elbiseyi götürüyor. Ondan sonra birisi işte elbiseyi aldı tekrar bana getiriyordu. Ya çok ilginç. Sonradan işte kameradan görüntülerini aldım falan. Yani sevdiğimiz de bir kedi. Bu sokakta zaten kedi besliyoruz biz. Esnaf arkadaşlar sağ olsun beraber birlikte kedilerimiz var. Daha önceden de zaten bir gün içeride kalmıştı. Sabah fark ettik. Dükkanı açmaya geldiğimde ise bir tane kedi içeri bakıyordu. Ben de fark ettim. Dedim acaba neye bakıyor içeri? Baktım içeride kedi var. Kediler birbiriyle <laughs> bakışıyor falan. Öyle bir şey gelmişti başımıza da. Şimdi askıda olan bir elbise aslında. Yani gerçekten biz hani bazen zorlanıyoruz almakta elbiseyi. Kedi gerçekten kendisi başarabilmiş bunu.
Bu bizim paşamız. Elbiseyi alıp kaçan da bu. Çok yaramazlık yapıyor. Yapacak bir şey yok artık. Mecburen katlanıyoruz. Çok yaramaz olduğu için de hiçbir şeye kızamıyoruz, bir şey de yapamıyoruz. Bu bizim sokağımızın kedisi.